İyi misin? İyiyim, iyiyim. Tamam, oturayım ben şu. Ah, ne oldu bana ya? Maymuncuk kurtulduk. Şans eseri kurtulduk. <gasps> Evet. Evet. Sonunda öleceğiz sanmıştım ama kurtulduk. Evet arkadaşlar. Az bu heyecanlı mısınız bakalım? Ya çok heyecanlıyım. İlk defa geziyoruz ya. Şükürler olsun. Anne ya şükürler olsun. Şunun da be, şunun da be. Aslında bir dört yıl önce falan gezmiştik. Onda da onda da var ya bayağı gezmiştik. Acaba bu sefer nasıl gezeceğiz? Bakacağız bakalım. Bu sefer nasıl başımıza ne belalar gelecek onu göreceğiz. Şimdi herkes birine gelsin, gidiyoruz. Evet tamamdır. Şimdi e, yola koyduk, koyulduk. Evet ya şunun da aynen gidiyoruz ya. Aynen ya vallahi. Neyse hadi yürüyün gidiyoruz. Allahu Ekber. Bence burada duralım da biraz sohbet edelim ya. Oo, dışarı şöyle oturalım o zaman. Aynen şuraya otur. Lan de, lan Süpermen nerede? Aynen öyle ya. O ne lan?
Selamun aleyküm.
Aa, aa, oh. Ulan ne yapıyorsun? Benim olduğumu görmüyor musun orada? Ay pardon maymuncuk, görmemişim. Ya tamam kalk ya. Of ya bir daha olmasın. Ya ne bileyim ben senin üstüne düşeceğim ya. Bilmediğin şeyi yapma be. Bir kere de bilmediğin şeyi yapma be. Bir, bir bilmediğin şeyi yapmasana evladım. Ne yapıyorsun sen? Ya, maymuncuk aslında bağırmakla haklısın da. Ya ne bileyim böyle olacak. Bir daha bilmediğin şeyi yaparsan. Bir dakika telefon. Şş, alo.
Alo, lan siz neredesiniz? Ne oğlum, yoksunuz evde.
Ee, biz yola çıktık.
Ne?
Ya Deşmi Panik sen de gelseydin ya, Allah Allah.
Niye beni çağırmıyorsunuz? Ulan insan kardeşini çağırır lan.
Ya sus lan, ağlayıp durma.
Ulan niye çağırmıyorsunuz beni?
Gelseydin sen de, ben seni çağırdım. Bebek gibi ağlanca sen. Hayret bir şey ya. Maymuncuk sen ne yaptın az önce? Zıkkıma kokunu yaptım. Neyini yaptım? Tabii ki de telefonla konuştum az önce. Ne? Senin telefon konuşuyor muydu? Espri yapma Süpermen. Öf tamam ya, alt, alt tarafı bir şey dedim. Neyse arkadaşlar, hadi yürüyün. Daha, daha yolumuz var. Yani saçma sapan espriler yapmak yerine yürüyelim daha iyi. Aynen bence. Evet, buraya doğru geldik. Ve sizi buraya getirmemin bir sebebi var. Ne lan sebebi söyle. Ne vuruyorsun lan it? Pardon maymuncuk, yanlış, ben gaza geldim. Ben sana şimdi bir gaz atarım görürsün ha. Otur lan şuraya, geç yerine. Tamam maymuncuk, ne olur bağırma. Hayır. <laughs> Tamam tamam tamam, geçiyorum geçiyorum. Ya ben bu Süpermen'i niye getirdim ya? Oğlum bu, oğlum bu benim başıma bela ya. Bu, bakın şu düğmeyi görüyor musunuz? Ee, o düğme ne ki? Oraya basınca bir şey mi oluyor? Evet. Eğer ki o düğmeye basarsanız bak bak Süpermen bak. He he ne oldu? He he söyle. He he ne oldu? He he söyle. He he ne oldu? Aa, çok iyi vurdu lan. Çok iyi vurdu lan. <laughs> Lan oğlum, sen kafayı mı yedin? Sende beyin mi yok? Evet ben yesizim ben. Ah. Ya Allah'ım, ben bunu niye aldım? Ya Allah ya. Oğlum sen benim başıma bela mısın ya? Lan geldiğinden beri şımarıp şımarıp duruyorsun. Lan sen benim başıma bela mısın lan? Aa. He? Şş, ne şımarıyorsun lan? İt. Ö- özür dilerim. Lan bu, bunu da yap, bunca yaptıklarından sonra bir de özür mü diliyorsun lan? <laughs> Maymuncuk haklısın kızarak. Haklıyım. Utanmaz. Utanmaz herif. Ulan yapıyorsun yapıyorsun bir de gelmişsin. Özür maymuncuk. Ne oluyor affet. Bunca yaptıktan sonra ben seni affeder miyim? Tamam maymuncuk haklısın. Tamam, bir daha şımarmayacağım. Şş, ya bir zahmet. Ya bence de ya. Geldiğinden bir espriler yapıyor. Şımarıyor abi. Ne şişen ya? Aynen ya, sen cenabet misin? Nesin sen ya? Arkadaşlar ne diyorsanız katılıyorum ama özür dilerim.
Tamam. Haklıydınız. Evet. Ben şımarmayacağım. Bu saatten sonra şımarmayacağım. Aferin. Akıllı ol böyle. Ayağını denk al. Neyse. Ee, ben şurada oturayım. Neyse otur. Ha bu arada. Tek bu düğmeye basınca tehlike olmuyor bakın. Şu delik var ya şurası. O deliğe basınca ne oluyor maymuncuk? Cenabet oluyor. Her yer böyle patlıyor. Yani titreşimler bayağı çoğalıyor. Ne? O zaman bir şey yapmayalım. Aynen bence de. Buraya bakın, buraya da dokunmayın sakın ha. Tamam mı? Tamam maymuncuk, ben dokunmam. Her neyse. Yalnız senin özrünü de affediyorum ha, tamam mı? Bir daha olmasın. Tamam. Haklıydınız bence de. Ben fazla şımardım. Aynen ya, şımarma oğlum, ne oluyor sana? Neden şımarıyorsun? E, bugünlük şımarasım geldi. Ne yapabilirim? Aynen ya valla bir daha olmasın ha. Valla seni bir daha affetmeyiz. Şimdilik affettik, şımarma. Ve bir şey soracağım. Neden dana gibi yatıyorsun? E, canım istiyor öyle. Ne yapabilirim? Ya ne diyorsun ya? Of. Sen, sen ne yapıyorsun oğlum ya? Sen ne yapıyorsun ya? Ben de bilmiyorum ne yaptım. Neyse. Yani. Şimdi buraya dokununca ne oluyor yani? Şimdi ne oluyor maymuncuk buna dokununca? Lan az önce dedim ya. Buraya dokununca her yer titreşim oluyor. Hele var ya bir şey diyeceğim. Bu bu titreşimin ismi ne var? Ne? Titreşimin ismi ne var? Ee, peki maymuncuk ismi ne bunun? Evet, bu titreşimin ismi, ismi ne? Tehlikeli titreşim. Ne? Tehlikeli titreşim mi? Nasıl yani? Evet, öyle bir ismi var. Bu tehlikeli titreşimde çoğu kişi kurtuldu ama çoğu kişi öldü. Ama kurtulan kişi de oldu. Yani kısacası kurtulan kişiler de oldu, ölen kişiler de. Bu tehlikeli titreşime kapananlar ölüyor veya kurtuluyor. Ya eğer ki bu tehlikeli titreşim bayağı bir riskli bir titreşim. Eğer ki dokunursak ya ölebiliriz ya da iki saatliğine bayılırız. İki saat boyunca baygın kalırız. Ne yani, bu tehlikeli titreşim biraz risk, riskli mi? Evet, bu tehlikeli titreşim birazcık riskli bir titreşimdir. Buna kapılan ölüyor veya kurtuluyor. Yani bu te- tehlikeli titreşimden kurtulmak şans eseri. Yani öyle bir şey diyebiliriz. He, aynen öyle. Olamaz. Ne, ne yaptın lan sen? Hepimiz öleceğiz. Olamaz. Ne olacak şimdi? Lan niye dokunuyorsun? Şimdi hepimiz gebereceğiz. Hayır ölme. Aa. Lan lan olamaz. Açlar. Aa. Ulan her... Aa. Olamaz maymuncuk. Ah, ay bana da bir şey oluyor. Aa.
İyi misin? Ee, iyiyim iyiyim. Tamam oturayım ben şu. Ah, ne oldu bana ya? Maymuncuk kurtulduk. Şans eseri kurtulduk. <gasps> Evet. Evet. Sonunda öleceğiz sanmıştım ama kurtulduk. O evet. Şans şeyi kurtulduk bu titreşimden. Ama evet. Kurtulan biziz. Ama bir şey soracağım bu. Ee, tehlikeli titreşimde ölenler de vardı. Evet. Ama kurtulanlar da. Ki kurtulanlar da biz olduk. Evet. Vay be, inanamıyorum ya. Ben de inanamıyorum maymuncuk ya valla. Ne yetti ya? Ne çok iyi oldu ama öleceğiz diye çok korktum bir anda. Ben de ya, Allah korusun. Evet. Ve yanlışlıkla ben yaptım. Yine özür dilerim. Ulan hala özür diliyor. Yapıyor yapıyor özür diliyor. Ben bunu ne yapacağım ya? Aa, tamam maymuncuk, bir daha yapmayacağım söz. Hayır. Hayır. Eve gidelim, sana ceza vereceğim. Görürsün sen. Ya maymuncuk özür diliyorum, affet, ne olacak? Hayır. Ya, se- ya ölseydik ne olacaktı? Ha? Ölseydik ne olacaktı? Aynen öyle ya. Ölü ölüyorduk az daha ya. Ölüyorduk ya. Evet ya. Şans eseri kurtulduk ama. Senin yüzünden ölüyorduk ya Süpermen. Sanırım haklısınız. Tamam. Cezamı kabul ediyorum. Gidelim o halde eve. Yürü gidiyoruz eve arkadaşlar. Aa, aa, ne yapıyorsun? Gelin. Gelelim gidelim ya. Vallahi kurtulmak istiyorum şurada. Aynen bir eve gidip dinlenmek istiyorum.